Şimdi genelde bu kutularda yapılan yanlışlık şudur. Yani değişim yaparken yapılan yanlışlık şudur. Burada bir board vardır. Yeşil bir board. Bunu aldık. İşte yenisine transfer ettik. Ancak burada unutulan, genelde şunu unutuyorlar. Şu çiptir. Bunun adı çip. Yani çip nedir? Immobilizer sistemini devreye geçiren elektronik devre çip. Bu olmadan araba çalışmaz. Araba tır tır yapar. Yani marş basar ama gaz keser. Gazı keser. Şimdi bu kutunun şu içerisinde bulunuyor. Şurada bulunuyor. Bazen üzerinde de beyaz bir kapak oluyor. Genelde bizim işte e-ticaret üzerinden sattığımız kutularda gerçi yazı sitenin altında bunu belirtiyoruz biz. Bu gibi şeylere eğer aşina değillerse, bilmiyorlarsa mutlaka bir oto anahtarcıda bunu yaptırmalarını tavsiye ediyoruz. Ama bazen işte kendileri değiştirmek istiyorlar. Ancak işte buradaki şu çip mevzusunu da biraz önce göstermiş olduğum, değil mi? Şuradaki şu kömürcüğü, bunu şuraya gelen şu olun içerisindeki kömürcüğü unutuyorlar. Bazen görmüyorlar çünkü görmemeleri sebebi de şundan da kaynaklı olabilir. Üzerinde bir kapak, siyah kapak olabilir veya beyaz bir kapak olabilir. Biz kutularımıza o kapağı koymuyoruz genelde. Hani böyle bir durumla karşılaşmasınlar diye. Bazen bunlar silikonla yapışmış oluyor. Bazen Japon gibi yapıştırıcılarla yapışmış oluyor. Burada dikkat edilmesi gereken konuda bunu bu durumda çok dikkatli çıkartmak olacak. Yani eğer bir Japon silikon gibi bir şey üzerine dökülmüşse işte burada bir tinerle evvela üzerine biraz tiner döküp bunun çözülmesini beklemek lazım. Daha o zaman hassas, daha rahat çıkabileceğini düşünüyorum. Evet.